Pek çok videoda size T dört ve T S H, e, uyumu veya uyumsuzluğu nedeniyle boşa ilaç başlanan hastaları veya ilaç dozları gereksiz yükseltilen hastalarla ilgili örnekler veriyorum. Bunun teoriini anlatıyorum. E, yine bir hasta örneği üzerinden anlatacağım size. Çünkü hasta örnekleri çok önemli. Haftada en az iki üç tane çok çarpıcı örnek geliyor bana maalesef. E, her seferinde çok şaşırıyorum nasıl böyle bir şey oluyor diye. Şimdi gelen hastamız elli küsür yaşında, çok, e, böyle ufak tefek, yani elli elli iki kiloluk bir kişi. Şimdi şöyle düşünün, bu kişi, e, tamamen tiroidi çıkartılan bir ameliyat bile olsa, yani tartısı düşük olduğu için maksimum yetmiş beşlik bir, e, ilaç kullanır kilo başı olarak düşündüğünüz zaman ve hastamız yüzlük ilaç kullanıyor. Hatta bazı dönemlerde yüz ellilere kadar falan ilacın dozunun çıkarıldığını söyledi bana. Neyse, yüzlük kullanıyor. Şikayeti korkunç bir çarpıntı. Bu nedenle kardiyoloğa gidiyor. Bu çarpıntı son aylarda olduğu için. Kardiyoloji bir tetkiklerini yapıyor fakat gözünün önünde sonuçta tiroid değerleri olduğu halde, e, hastaya anjiyo istiyor. Neyse ki anjiyo yapılmadan bir şekilde yolu, e, bize düşüyor ve geliyor. Bakın T dört değeri, oradan bakıyorum bir nokta yetmiş altı. Üst sınırı bir nokta yetmiş. bir nokta yetmiş altı ne oluyor? Üstünde, üst sınırın da üstüne çıkmış. E, T S H'ı da sıfır yirmi dokuz. Hadi bırakın T S H'a, e, baskılanmış. Yani bunun ilacın fazla olduğunu görmüş beyin ama görmeyebilirdi de. E, T S H normal de olabilirdi. Yani bu değerle bu hastanın çarpıntısının, e, bu ilaç fazlalığına bağlı olduğunu bana göre tıp fakültesi öğrencisi bile görmeli. Bırakın ki kardiyoloğun görmemesini. Bunun hani bu hastadan anjiyo istenmesinin falan nedenini gerçekten hani anlayamıyorum. Ee, çok da yorum yapmak istemiyorum ama en azından bunları sizlere paylaşarak sizi bilen, bilinçlendirmeye çalışıyorum. Umarım hekim arkadaşlar da bu videoları böyle izlerler. İzledikçe de bu bilinç oluşur. Kullanılan ilaçlar T dörttür. Tiroid bezi T dördü yüzde seksen beş doksan sentezler. Biz ilaç dozlarını T dörde göre ayarlamalıyız. T S H beyinden sentezlendiği için farklılık olabilir. Yani her zaman T dördü düzgün yansıtmayabilir. Kaldı ki burada hastanın T dördü bir nokta yetmiş altı.
Üst sınırı bir nokta yetmiş olan bir, e, laboratuvar referansı bu. Yani üst sınırın da üstünde. Kadıncağız elli iki elli üç kilo, minyon bir kadın doğal olarak çarpıntı yapacak. E, rahatsızlığı bu nedenle siz ilacınızı ki burada azaltırsınız, beklersiniz. Hala böyle bir şikayet varsa o zaman tabii ki kardiyolojik tetkikleri derinleştirebilirsiniz. Bunun böyle yapılmaması, e, artık tıp eğitimine mi bakacağız burada, başka şey mi düşüneceğiz çok, e, bilemiyorum. Ama ilaç kullananlar hani bu videoları izlediklerinde şöyle diyebilirim. T dördünüz sizin referans aralığının ortalarındaysa T S H'ınız kaç olursa olsun önemli değil. Yani T dördün referans aralıkları zaten aldığınız laboratuvarda yazar. Alt sınır ve üst sınır. Ne alt sınıra yapışacak ne üst sınıra gidecek. Ortalarda kalacak. Bu şekilde gördüğünüz zaman bir problem yoktur. En azından siz kendi tetkiklerinizi de bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Ee, belki çok daha iyi olacaktır. Böyle lüzumsuz anjiyodan falan kurtulmuş olursunuz. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.